Nereye kayda girersin?
Evet, hep, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Az önce Tuzla Tersaneler bölgesinde bir iş kazası yaşanmış, bir emekçi hayatını kaybetmiş. Emekçimize Allah'tan rahmet diliyor. Yaralananlar varsa onlara geçmiş olsun dileklerimizi ifade ediyoruz. yedinci dönem toplu sözleşme sürecinde bugün önemli bir gün. on dört itibari, bugün on dördü ve bugün teklifin gelmesi bekleniyor. Saat on beş itibariyle masada e, konfederasyonlar, masanın diğer bileşenleri bir araya gelmiş olacaklar. Dolayısıyla bugün kamu görevlilerinin beklentilerinin karşılanması noktasında ilk teklifi bekliyoruz. yirmi dördünde başlayan süreç yirmi bir günü geride bıraktı ve tekliflerimizi sunduğumuz zemin üzerinden yirmi bir günlük bir zaman e, işlemiş oldu. Bu süreç içerisinde tekliflerimize ilişkin ön müzakere dediğimiz tasnif süreci, tam müzakereyle ön müzakereyi birleştiren bir karşılıklı e, konuyu izah etme, anlatma ve gerekçelerimizle bu konuyu sunma e, süreci işlemiş oldu. Bugün itibariyle içeride genele ilişkin tekliflerimiz, yani konfederasyon bazlı bütün hizmet kollarını ilgilendiren tekliflerimize ilişkin e, görüşme devam ediyor. Genel başkanlarımızla birlikte içeride masayı ziyaret etmeden önce sizlere de bir ön bilgilendirme yapalım istedik. Saat on beş itibariyle Çalışma Bakanlığı masanın sosyal taraflarını masaya davet etti. Bu ilk teklifin geleceği anlamına geliyor. Dolayısıyla ilk teklifi bekliyoruz. Biz tekliflerimizi sunarken ilk yıl iki bin yirmi dört için üçer aylık teklifler şeklinde sunduk. Bunun ne kadar önemli olduğunu, bunun ne kadar karşılık bulduğunu elli bin kişilik e, kamu görevlisiyle yaptığımız araştırmada, anket sonucunda da gördük ki yüzde doksanı bunu son derece önemli bir teklif olarak görüyor. Kira konusunun ne kadar kıymetli olduğunun altını önceden çizmiştik. Kira yardımı yapılması konusunu. Seçim öncesi e, kabineye e, dahil bakanların yaptığı açıklamalar gündemdeydi. Dolayısıyla hükümetin bu konudaki e, sahayı okuması da son derece önemliydi. Bu açıdan biz kira yardımı konusunda özellikle e, cümle kurmuş ve teklifimizi buna göre sunmuştuk. Yaptığımız elli bin kişilik ankette yüzde kırk kişinin kirada oturduğunu ve zorlandığını görüyoruz. yüzde sekiz nokta dördü ben lojmanda oturuyorum demiş ve e, yüzde bu anlamda doksan dördü kira yardımının son derece önemli olduğunu ifade ediyor. Yine bayram ikramiyesi konusu önemli. Bu anlamda katılanlar yine aynı şekilde çok güçlü bir destek veriyor bu talebe. Bu şunu gösteriyor, kamu görevlilerinin beklentilerini masaya yansıtan tekliflerimizi sunduğumuzu gösteriyor. Masada da şimdiye kadar gerekçeleriyle ortaya koyduğumuz süreç bu konuda anlaşıldığımızı düşünmemizi bize salık veriyor. Bu açıdan Kamu işverenin teklifle gelmesi iki bin yirmi dört yılı içerisinde Merkez Bankası enflasyonunun enflasyon hedefini sekiz nokta sekizden otuz üçe güncellediği bir zeminde bunu dikkate alarak masaya teklifi getirmesi gerektiğini e, bu anlamda gösteriyor. Onun için saat on beşte e, tekrar bir araya geleceğiz. E, kamu işveren heyetiyle çıkışta bir değerlendirme daha yaparız. Ben şu an sürecin devam ettiğini ifade ediyorum. İlk teklif bugün, ikinci teklif ayın on yedisi itibariyle takvimimize göre gelmesi gerekiyor. Ee, umuyorum, ümit ediyorum ki bu toplu sözleşmede ücret adaletinin sağlanması, kamuda ücret skalasındaki bozukluğun giderilmesi, vergide adaletin sağlanması ve kamudaki çalışma barışını bozan huzursuzlukların ortadan kaldırılması noktasında tekliflerimize karşılık bulur ve bunun üzerinden e, çalışılabilir, rahat edilebilir ve ülke için huzurlu bir zemini buradan temin etmiş oluruz. Bu konuda emeğimiz, gayretimiz devam ediyor. Niyet hayır, akıbet hayır diyor. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Burada mesai yapıyorsunuz. Şimdi içeriye genele ilişkin tekliflerin müzakeresi yapıldığı için masayı bir ziyarete giriyoruz. Üçünde saat üçte tekrar bir araya gelmiş olacağız. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.